Arkadaşlar e, bu videoda çok emek var. Bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Çok montaj yaptık, kopyala yaptık, değiştirdik onu bile falan yaptık. Bence beğenmeyi unutmayın. E, Keloğlan e, şaka şaka. Onu boş verin. Bir de kim olmak ister falan filan onların e, montajlamasını yapabilirim. Size bir like'ınızı alarak, ay bir like'ınızı basarak e, bunun ikinci bölümü gelebilir. Hadi bay.